Herkese iyi günler. Assos'un sahilindeyiz hala. Dün buraya geldik. Bu hayvanın ayağı iyi değil. Tırnağa baktım. Tırnağı biraz kalkmış. Onun tırnakları kesilmesi lazım herhalde. Tabii <coughs> ve çakılda gidebiliyor da asfaltta tabii tırnak uzun olunca hayvanlarda böyle, köpeklerde. Baktım tırnağı biraz kanamış azıcık. O tabii sancı yapıyor ona. Şimdiye kadar bütün yolumda sınavlar, başka insanların bana karşı sınavları vardı. Bunu gayet iyi biliyorum. Şimdi de benim sınavım başladı bu hayvanla. İlk sefer böyle, ne diyeyim, elim bağlı bir halde kaldım. Yolumda ilk sefer böyle bir çaresiz bir haldeyim. Evet. Bir yere gidemiyorum. Bilmiyorum. Hayvanı da bırakamam. Yani hayvan dediğim sultan. Onu da bırakamam. O da bana alıştı. Ben de zaten ona alıştım. Rabbim onu benim yanıma getirdi. Bize takıldı. Bize güvendi. Artık mesuliyet bizde. De orası öyle de ne yapacağımı bilmiyorum. Bir 110 kilometre kaldı. Bir türlü gitmem lazım. Ama bu köpek, bu hayvan gitmeyecek ya bu. Yazık bu kuzuma. Ay kuzum benim. Ay benim güzelim ya. Bilmiyorum, biraz çaresiz bir durumdayım. Allah büyüktür. Rabbim bana yardım eder. Kuzuyu da yalnız bırakmak istemiyorum. Bakalım. Bir şeyler yapacağız. 3,5 kilometre sonra veteriner varmış. Yani geriye doğru biraz gideceğim. Oraya bir bakayım. Bahran'a gitmem lazım. Gerçi o da bir şey yapmaz da keser belki ama. Kesse de hani o acı gene orada biraz duracak. Oraya kadar bir gayretle gitmemiz lazım. Şimdilik herkese selamlar, iyi akşamlar, iyi günler. Ne iyi akşamı ya. Kafa da karıştı işte. İyi günler.